Salgın Sonrası İçin Ekolojik Manifestolar, Mekanda Adalet Derneği tarafından Türkçe ve İngilizce olarak geliştirilen bir yayın projesi. Covid-19 krizi sonrası belirsizleşen dünyada bu dönemi ekoloji perspektifinden değerlendiren 12 manifestoyu bir araya getiriyor. Küçülme, çevre adaleti, enerji, su hakkı, gıda egemenliği, insan dışı varlıkların ve hayvanların hakları, queerlik, şehirleşme, konut hakkı, sürdürülebilir ulaşım, yerel demokrasi ve insan güvenliği konularına odaklanan manifestolar aracılığıyla dönemin gerektirdiği cesur, ekolojik ve demokratik gelecek vizyonunu yakalamayı hedefliyor. Her bir yazıya sanatçılar tarafından o yazıdan ilhamla oluşturulan bir illüstrasyon eşlik ediyor. Tasarımı Pool Studio tarafından gerçekleştirilen proje ile ilgili ayrıntılı bilgiye mekandaadalet.org üzerinden ulaşabilirsiniz. Yazıya eşlik eden illüstrasyonu Özgür Can Taşçı çizdi. Seslendiren Talha Kaya. Su Hakkı İçin Manifesto, Leila Harris. Biz bir bireyler toplamı değiliz. Biz bir kolektifiz. İnsanlar gezegenimizi paylaşan ormanlardan, su yollarından, hayvanlardan ayrı değil. Covid-19 salgını bu bağlantıları belirginleştirmeye yarayan pek çok andan biri. Virüs mutasyon geçiriyor ve bir türden diğerine geçiş yapıyor. İçinde bulunduğumuz pandemi dünyasında nefes aldığımız her an virüsün bizi bir araya getirme biçimleriyle yüzleşmek zorundayız. Aynı alanı paylaşmak, nefesi ve riski de paylaşmak demek. Bedenlerimiz geçirgen ve birbirleriyle bağlantılı. Sağlığımız ve her birimizin geleceği birbirine bağlanmış durumda. Pandemi bize yerden göğe her konuda zorluk çıkardığı gibi kim olduğumuzu ve kim olmak istediğimizi yeniden düşünme imkanı da sunuyor. Su yolları da temelde birbirleriyle ilişkili ve bizi de birbirimize ve başkalarına bağlıyor. İnsanı insana, türleri türlere, ekosistemi ekosisteme. Su kelimenin tam anlamıyla aramızdan akıp gidiyor. Yakın bir nehirdeki bir taşma ya da bir çiftlikten akan yüzey suyu toprağımızı, suyumuzu, gıdamızı ve bedenlerimizi kirletme tehdidi oluşturuyor. Su bizim aramızdan hareket ediyor. Yerel bir ırmakta olan şey kan dolaşımımızda buluveriyor kendini ve kan dolaşımımızda olan şey de nehri boyluyor. Suyla olan ilişkimiz kritik bir dönemeçte. Herkes için su güvenliği sağlamadaki kolektif başarısızlığımıza çare bulmanın ve su yollarımızın iyiliği için çalışmanın vakti geldi. Siyasi sınırlarımızın, ekosistemlerimizin ve bedenlerimizin geçirgenliği bunları tek başımıza başaramayacağımız anlamına geliyor. Su bizi aramızdaki temel bağlantıyı fark etmeye, dolayısıyla da birlikte çalışmaya davet ediyor. Tatlı su sorunumuzu daha geniş bir sosyallik ağının ve tüm yaşam ağının içine mecburi gömülmüşlüğümüzü tanıyan yöntemlerle ele almak zorundayız.
Su krizi tüm açıklığıyla önümüzde. Dünya çapında 3 kişiden biri güvenli ve uygun fiyatlı içme suyuna düzenli erişemiyor. Önümüzdeki yıllarda bu durumun daha da kötüleşmesi bekleniyor. Ortaya çıkan yeni kontaminantlar, nehirlerin sürekli parçalanması ve süregiden nehir derivasyonları, iklim değişikliğine bağlı olarak giderek şiddetlenen seller ve kuraklıklar en temel zorluklar olarak önümüzde beliriyor. Bu şekilde devam edersek sadece 5 yıl içinde 2025'te gezegen üzerindeki 3 kişiden ikisi su stresi yaşayacak. Bu gidişatı değiştirme zorunluluğu tam da şimdi karşımızda duruyor. Gerçekte ise biz harekete geçme konusunda çuvallasak bile bu zorunluluk çoktandır burada. Hepimizin sağlığını ve iyilik halini düpedüz etkileyen ve insanları bağımlı olduğumuz ekosisteme bağlayan başka bir mesele daha herhalde bulamayız. Birleşmiş Milletler'in yanı sıra pek çok ülke tarafından da tanınmış bir insan hakkı olarak su ilkesi, ödeme gücünden bağımsız olarak tüm insanların güvenli ve uygun fiyatlı suya erişebilmesi hedefiyle temel insan ihtiyaçlarına yanıt bulmayı amaçlıyor. Ne var ki sanki kritik durumdaki madde akarsu değil de pekmezmiş gibi tıkandık kaldık. Şimdiye kadar ancak gecikmiş ve yavaş bir ilerleme kaydedebildik. Peki tatlı su sorununu çözmek için ne gerekir ve bu amaç doğrultusunda hareket etmeye nasıl başlayabiliriz? Pandeminin vurduğu bir dünyada su güvencesizliğinin derin etkileri. Covid-19 salgını suya erişim, eşitsizlik ve temel ihtiyaçların karşılanamaması gibi kalıcı sorunları iyiden iyiye belirginleştirdi. Uzun yıllardır su hakkı savunuculuğu yapan Maude Barlow, dünya nüfusunun neredeyse yarısının virüsün yayılmasını engellemek için Dünya Sağlık Örgütü tarafından önerilen düzenli el yıkama tavsiyesini kolaylıkla yerine getiremediğini söylüyor. Araştırmacılar ayrıca su güvencesizliği ile ilgili diğer hususların, özellikle de temel su ve hıfzı sıhha hizmetlerine erişim eksikliğinin pek çok insanın hastalığın yayılmasını engellemek için tavsiye edilen temel hijyen, sanitasyon ve sosyal mesafe kurallarına uymasını çok zor, hatta imkansız hale getirdiğini belirtiyorlar. Temel su ve hıfzı sıhha hizmetlerine erişimin olmaması aynı zamanda bu tür hizmetlerden yararlanamayanlar için hastalığın daha da kötü sonuçlar doğurması anlamına geliyor. Bu durum su ve kanalizasyonun pek çok açıdan iyilik hali ve beden sağlığı ile alakalı olmasından ileri geliyor. İster virüslerin 2003'teki SARS salgınında olduğu gibi dışkı yoluyla bulaşması sebebiyle olsun, ister yeterli su alımı, yeterli beslenme ve yeterli dinlenme yoluyla bağışıklık sisteminin güçlü tutulması gereği nedeniyle olsun, su, hijyen, gıda, barınma ve sağlık gibi temel hizmetlere erişim hayat kurtarmak için çok önemli. Küresel bir salgınla karşı karşıya olmadığımız durumlarda bile su ve hijyen gibi temel ihtiyaçlara erişim eksikliği, küresel ölçekte hastalık yükü, sağlıksız olma hali ve ölüm sebebi grafiklerinde uzun zamandır üst sıralarda yer alıyordu. Güvenli ve uygun fiyatlı suya erişimin yokluğu, COVID-19 döneminde özellikle belirginleştiğini gördüğümüz farklılık eksenleri olan ırk, yoksulluk, sınıf ve toplumsal cinsiyet temelli eşitsizlikleri de derinleştiren temel ve herkesçe malum kaygılardan biri.
Bu sebepten pek çok kişi, bir sürü insan pandeminin göbeğinde ekonomik zorluklarla ve kritik su ihtiyacıyla karşı karşıya kalmışken Amerika'daki ve başka ülkelerdeki su kesintilerinin son bulmasını talep ediyor. Ne var ki akla hemen şu soru geliyor. Ücretini ödeyemeyen biri sudan mahrum mu edilmeli? Hep birlikte yol alırken suya erişim, su kalitesi, su fiyatların karşılanabilirliği ve bunlara bağlı sağlıksızlık konularında uzun süredir devam eden eşitsizlikleri nasıl çözeceğiz? Cevap tam da suyun bağlantılılığında yatıyor. Öylece durup bazıları güvenli ve uygun fiyatlı sudan yararlanırken diğerlerinin buna erişememesine seyirci kalamayız. Oldukça basit. Su bir toplumsal fayda ürünüdür. Bu da şu demek. Tıpkı eğitim gibi güvenli ve uygun fiyatlı suya erişimimiz olduğunda hepimiz daha iyi bir yaşam süreriz. Çok büyük bir çoğunluğumuz safi ekonomik bir perspektiften bakıldığında dahi eğitimin daha sonraki sorunları çözmeye çalışmaktansa tedbirli olmamızı sağlayarak hepimize kolektif bir fayda sağladığını anlamış ve kabul etmiş durumdayız. Vahşi bir bireyselciliğin rahatça zemin bulabildiği Amerika Birleşik Devletleri'nde bile eğitime yatırım yapmamanın toplumsal ve ekonomik bedellerinin ağır olduğu biliniyor. Çocuklara şimdi yatırım yapmamak daha sonra hapishanelere, uyuşturucu sorununa ya da diğer toplumsal problemlere daha fazla harcama yapmak anlamına geliyor. Her ne kadar bu ideal hala tam olarak gerçekleştirilemese de politikalar ve kaynaklar bu kabul üzerinden şekillendiriliyor. Aynı şey güvenli ve uygun fiyatlı su için de geçerli olmalı. Ne yazık ki su hakkının önceliğine gereken adanmışlık ve alaka gösterilmiyor. Bir toplumsal fayda ürünü olan bu temel ihtiyacın karşılanmasını güvence altına almak için toplu olarak çalışmalı ve gerekeni yerine getirmeliyiz. Dünyadaki gayri safi milli hasılanın yalnızca %1'inin herkes için içme suyu sağlama hedefini yerine getirmeye yeteceği tahmin ediliyor. Üstelik sağlığa, eğitime ve refah düzeyine getireceği faydalar bunun kat be kat üstünde. Güvenli ve uygun fiyatlı suya erişimde boşluklar ve eşitsizlikler olduğunda bundan hepimiz zarar görüyoruz. Sağlığımız ve kolektif iyilik halimiz zarar görüyor. Covid-19 salgını bunu iyice netleştirdi. Covid-19 salgınının yeterli altyapının olmadığı bir mülteci kampında ya da enformel bir yerleşim yerinde yayılması yalnızca bu yerlerde yaşayan nüfusu ve oranın yerelliliğini etkileyen bir mesele değil, hepimizi etkiliyor. Bu düzeydeki bir bağlantılılık ve karşılıklılık giderek daha görünür hale geliyor. Eğer bizden birileri iyi durumda değilse hiçbirimiz iyi durumda değiliz. Eğer fiziksel açıdan risk altındaysak ekonomimiz de bu durumdan nasibini alıyor. Hastalıkların ve sağlıksızlığın yayılmasını kontrol edemezsek ne biz işe gidebiliriz ne de çocuklarımız okula gidebilir. Bizi güçlendiren ve ayakta tutan aile ve arkadaşlık ağlarımıza da aynı şekilde güvenemez hale geliriz. Yalnızca bir grubun güvenlik ve selamet içinde yaşamasına izin vermek ne adil, ne etik, ne de sürdürülebilir. Bir grubun barınacak yerinin olmasına ve güven içinde yaşamasına ya da temel sağlık hizmetlerine erişmesine izin verirken diğerlerine bunları sağlamamak krizi çözmeyecek. Halk sağlığını koruyamayacak, refah ve zenginlik hayallerimizi gerçekleştiremeyeceğiz.
Pandeminin vurduğu dünya bir tarafta her şeye sahip olanların, bir taraftaysa her şeyden yoksun olanların var olmasına izin vermenin muazzam yetersizliğini ve güvencesizliğini gösterdi. Bu ikilemlere verilecek cevap her zaman netti. Artık daha da net. Kolektif ve ortak refahımızın büyüyüp serpilmesi için eğitime, sağlığa, suya ve hıfzı sıhha hizmetlerine hepimizin eşit erişimi olması gerekiyor. Refah bireysel değil, kolektif bir şey. Bazı topluluklara yönelik tehditler hepimiz için kolektif birer tehdit. Martin Luther King Jr.'ın Birmingham, Alabama'da hapishanedeyken yazdığı mektupta da harikulade bir şekilde belirttiği gibi herhangi bir yerdeki adaletsizlik başka her yerdeki adalet için bir tehdittir. Tek bir kader giysisine bağlı, kaçınılmaz bir karşılıklılık ağına yakalandık. Birbirimizi doğrudan etkileyen herhangi bir şey herkesi dolaylı olarak etkiler. Su, bu çok temel içgörüyü görmezden gelemeyeceğimiz ve hepimizin kolektif müdahale ve sorunun çözümü için çabalamamız gereken bir alan. Su bize bu dersleri çıkarabileceğimiz bir bakış açısı sunuyor. Bedenlerimizin %70'i su. Su içimizden akıp gidiyor. Bizi hem diğer türlere hem de ekosistemlere bağlıyor. Bedenlerimiz geçirgen olduğu için refahımız da kaçınılmaz olarak su yollarının sağlığına ve kaderine bağlı. Bu mecburi bağlantı çevre zararlarına duyarlılık ya da kendimizi ötekilerden ayrı tutmanın imkansızlığı açısından bir sürü zorluğu da beraberinde getiriyor. Ne var ki bu temel bağlantı aynı zamanda bir çıkış yolu da sunuyor. Birleşmeliyiz. Temiz su sorunumuzla hep birlikte başa çıkmalıyız. Yeni bir su etiği, yeni bir bakım etiği ve yeni bir karşılıklılık etiği oluşturmalıyız. Bunu yaparken de tüm dünyada insanlar, ekosistemler ve diğer tüm canlı varlıklar arasındaki derin bağların hakkını vermeliyiz. Metinlerin dipnotlarına ve referanslarına ulaşmak için mekandaadalet.org sitesini ziyaret edebilirsiniz.